Selamun aleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Videomuza geçmeden önce şu Kafa Adamlar kanalımıza bir destek olursanız, abone olup zili açıp beğen videoyu beğenirseniz bizi çok memnun etmiş olursunuz. Yani biz o kadar size takviye mavi özelisi gösteriyoruz. Siz de bize bir aboneyi, like'ı çok görmeyin yani. Şimdi arkadaşlar e, videonun açıklama kısmına size bir link vereceğim. O linke tıklayın abi, sizi buradaki siteye atacak. Ondan sonra arkadaşlar burada beş saniye sizi bekletiyor. Bekleyin abi, sabırlı ol. Sabırlı ol. beş saniye bir şey değil. Ondan sonra dosyayı indirdi. Zaten göt kadar bir şey hemen inecek. Bak gördüğünüz gibi kaç? dokuz yüz yetmiş beş kilobayt. Bak megabayt değil. bir megabayt bile değil abi. Hemen tıkla abi buna. Bir dünya indirmişim ben zaten anasını satayım. Üçüncü tekrarım bu videoda. İptal abi, her neyse. Girin abi buna. Tamam mı? Bunu masa üstüne atın abi. Tutup, masası tutup masa üstüne atın. Ben zaten atmıştım. Atmama gerek yok. Bunları kapatalım. Gelelim. Gördüğünüz gibi abi masa üstüne gelmiş. Şimdi arkadaşlar tıklayın. Yani olay bu abi, bak şu. Hilemiz bu. Şimdi buna sağ tık yapıp arkadaşlar gönder deyip masaüstü kısa yol oluştur diyoruz. Ondan sonra bunu kapatabiliriz. Bunu silmeyin sakın bak. Bu çok önemli. Bunu silerseniz çalışmaz. Bu sadece masa üstüne kısa yol olsun yani. Bir saat girip buradan aç yapmayın diye masa üstüne kısa yol oluşturduk. Şimdi arkadaşlar buna sağ tık yapıp ister yönetici açın ister de açın, fark etmez. Şimdi hilemizi açtık. Şimdi bazı arkadaşlar soracak. Ban sebebi mi? Evet, ban sebebi ama nasıl sebebi? Ne abicim, tamam takviyeyi basıyor. Çok güzel. Kostüm veriyor. yüz mavi öz veriyor. Yani takım arkadaşlarına yüz, kendisine iki yüz mavi öz veriyor. Yani günde on el atsa aram acayip para yapıyor abi. Tamam abi, takviyene bastın. Mavi özünü aldın. Adam geliyor chat abi. Kendini övüyor. Ego kasıyor. Arkadaşlar babam para sıçıyor. Arkadaşlar babam fabrikatör. R P ile alıyorum. Ulan geri zekalı. Tamam bassın abi. Gir oyununu oyna. Sen ne daha aptal aptal şeyler yapıp kendine ego kasıyorsun. Gir oyununu oyna abicim. Geliyor buraya chat'e yazıyor. Chat'tekiler şüpheleniyor. Ne yapıyor? Bunu bir reportluyor abi. Bunun götüne bir permaban bir giriyor. Yazık günah kardeşim. Şimdi hilemizi bastık. Şuraya gelip yani hile tıklayıp Boost token'a basacaksınız ve gördüğünüz gibi takımın için takviye açtın. Ateşi var bir kostümün ismini söylüyor. iki yüz mavi öz kazanacaksınız diyor. Takım arkadaşlarınız yüz, siz iki yüz mavi öz kazanıyorsunuz. Geliyor abi buraya. Arkadaşlar ee, şey bastım. E, takviye bastım. Takviye hilesi buldum. Şahsen ben öyle bir şey görsem el sonu reportlarım abi. E ne oluyor bu sefer? Riot bir şüpheleniyor bunu. Buna bir permayı bir atıyor. Bu gerizekalı da geliyor benim videomun altına. Ana avrat sövüyor. Ulan piç oğlu piç diyor. Senin yüzünden hesabın permaban yedi. Ulan aptal oğlu aptal. Ben sana diyorum ki takviyeni bas, oyununa gir, oyununu oyna. Sen daha ne gerizekalı gibi girip kendine ego kasıyorsun chatte. Mal mal işler ya.
Benim dediğim taktiği yaparsanız ömür boyu kullanın, perm, e, ban riski yok arkadaşlar. Yani girin. Gir abi. Takviyeni bas. Soran olursa yani bir gülücük at, bir şey yap. Onlar anlıyor zaten. Eyvallah diyor, teşekkür ediyor. Ama bu geliyor burada ego kasıyor mal mal. Arkadaşlar babam fabrikatör. Senin babanın ben var ya şimdi şarap çanağına. Her neyse ağzımızı bozmayalım. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Bir de şu Kafa Adamlar kanalımıza bir destek olursun. Bunun linkini de açıklamaya bırakırım arkadaşlar. Bir destek olun. Kardeşlerinizin önünü açın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.